Oldu.
Şimdi efendim inşaatlardaki yapı ustalarına artık standart ve takip geliyor. Yeni yönetmelikle yapı ustaları mesleki yeterlilikleri E-Devlet üzerinden kayıt altına alınacak ve iş bazlı takip yapılacak. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından hazırlanan bu yönetmelik bu yılın sonunda yürürlüğe girecek.
İnşaat ustalarının niteliklerini artırmak için yeni düzenleme resmi gazetede yayımlandı. Artık yapı ustaları E-Devlet üzerinden takip edilecek. Yeni düzenleme ile inşaat sektöründe belgeli eleman sıkıntısı yaşanmaması için ustaların mesleki niteliklerinin artırılması amacıyla yapı ustaları bakanlığı sisteminde kayıt altında tutulacak. İlgili kanunla zorunluluk haline getirilen alanlardaki mesleki yeterlilik belgesi, mesleki eğitim kanununa göre alınan ustalık belgesi ve bölümlerin ilgili alan ve dallarından diploma sahibi olan yapı ustaları şantiyem uygulamasına E-Devlet üzerinden kayıt yaptırabilecek.
Kolon burada. Demin gizlenmiş göremedik ama.
Şantiye bazlı takip sistemine kademeli şekilde geçilmesi planlanıyor. Bu kapsamda bir yıl sonra dört bin beş yüz metrekare üstü işler, üç yıl sonra bin beş yüz dört bin beş yüz metrekare işler, dört yıl sonra beş yüz bin beş yüz metrekare işler için uygulanmaya başlanacak. Sistemin hayata geçmesiyle şantiyede işveren veya alt işveren tarafından çalıştırılmaya başlanan tüm yapı ustalarının işe başlama ve işi bırakma bilgileri şantiye şefleri tarafından sistem üzerinden gerçekleştirilecek. Düzenleme ile yapım işlerinde yetki belgeli çalışmaya teşvik edilecek, mesleki yetkinlik artırılacak. Son kullanıcı olan yapı sahiplerinin memnuniyetini esas alan kaliteli ve güvenli yapılaşmanın oluşumuna da katkı sağlanacak.